Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Türkçe dersi yapacağız. Şimdi bizim fen ve hayat bilgisi konularımız ve kitaplarımız bitti. Matematikten daha konularımız var. Bir de Türkçe kitabımızda birkaç sayfamız daha var. Türkçe dersimizle ilgili geçen derslerimizde ve geçen haftalarda verdiğim ödevler arasında sıfat ve zamir olabilen bir sözcüklerimiz var. Bu, şu, o gibi kelimelerimiz var. Bu kelimelerle ilgili bazı karışıklıklar yaşandı. Bu soruda hatalarımız oldu Cuma günü yaptığımız online denemede ve bazı sorularımız da oldu. Bana gelen sorular da oldu. O yüzden bu iki ayırt edici konuyu hemen size bu derste anlatmak istiyorum daha iyi oturması için. Hem sıfat hem zamir olabilen sözcüklerden bu, şu, o kelimelerini bugün işleyeceğiz sizinle. Bu, şu, o kelimeleri bir adın ismin önünde ve onun yerini belirtiyorsa bu bir sıfattır. Nasıldır? Hemen size örneklerle göstereceğim. Bu dolabı alın. Dolap isimdir. Bu dolabı alın. Hangi dolabı alın? Beyaz dolabı alın, siyah dolabı alın. Dolap hangi dolap olduğunu renk olarak olabilir. Büyük dolabı alın, küçük dolabı alın. Yani bu dolabı alın. Dolabı nitelendirdiği için burada sıfat görevi görür. O çocuk oynamasın, küçük çocuk oynamasın. Hangi çocuk oynamasın? Küçük çocuk, büyük çocuk, sarışın çocuk, mavi gözlü çocuk. Yani çocuğu nitelendirdiği için o burada sıfat görevi görmüştür. Şu kapıyı kapatın. Hangi kapıyı? Şu kapı. Demir mi, rengi mi, neyi nitelendirdiği belli değil ama şu olarak bunu nitelendirebiliyoruz. Sen bu evi al. Hangi evi? Bu evi. Burada da yine sıfat görevi görüyor. Peki bu, şu, o kelimeleri ne zaman sıfat değil de zamir görevi görür? Eğer ismin yerini tutuyorsa o zaman bu zamir görevi görür. Bu kimin? Şimdi burada bir isim yok. Bu demiş. Bu kalem kimin dememiş. Bu kapı kimin dememiş. Bu silgi kimin dememiş. Bu kimin demiş. Bir ismi nitelendirmediği için ama ismin yerini aldığı için bu bir zamirdir. Şunu al, şu kalemi al, şu bilgisayarı al, şu fareyi al değil. Şunu al dediği için burada bir ismin yerini tuttuğu için zamir. O nerede? O nerede? O hangi o? O kalem nerede? O silgi nerede? O telefon nerede değil. O nerede? Yani ismin yerini yine aldığı için o burada zamir görevi görür. Bunları alın. Bunları, bu kitapları alın, bu defterleri alın deseydi sıfat, ama bunları alın dediği zaman ismin yerini aldığı için bu bir zamir. Şunlar iyi.
Kimler? Çocuklar iyi. Çocukların yerini aldığı için, ismin yerini aldığı için şunlar zamir. Onları götürün yine zamir aynı sebepten. Şimdi beraber örnekler yapacağız. Daha da iyi anlayacağız bunların sıfat mı, zamir mi olduğunu. Bu nereden geldi? Bu kalem, bu defter, bu ne olduğu belli değil. O yüzden ismin yerini aldığı için zamir. Şu kalemi verir misin? Hangi kalemi? Şu kalemi. O yüzden sıfat. Onlar kanepenin üstünde. Onlar. Nedir bu çocuklar? Tabii ki zamir. Onlar kanepenin üstünde zamir. Bu kalemler çok güzel. Bunun biz hemen rengini değiştirelim çocuklar. Kırmızı yapalım daha belli olsun. Bu kalemler çok güzel. Hangi kalemler? Bu kalemler. Bu kalemler. O zaman bu bir sıfat. Sıfat. Hemen rengimizi değiştirelim. Kırmızı. Şunları kirli sepetine koyun. Neleri? Şunları. Şu çamaşırları dememiş. Şunları. Yine ismin yerini aldığı için zamir. O oyuncak kimin? O oyuncak kimin? Hangi oyuncak? O oyuncak. İsmi nitelendirdiği için, ismin önünde olduğu için bu bir sıfat. Şöyle şunları alıyoruz ve kırmızı yapıyoruz. Gülşen bunu dün almış. Neyi? Bunu. Bunu, bu kalemi, bu defteri deseydi sıfat olurdu ama bunu dediği için zamir. Bunlar çok faydalı bitkiler. Bunlar yine isimler, bir şeyleri ifade etmiş ama ne olduğu belli değil. İsmin yerini aldığı için zamir. O resimleri yarın istiyorum. Hangi resimleri? O resimleri. O burada sıfat. Yine bir ismi nitelendirmiş. Şu pencereyi açar mısın? Hangi pencereyi? Şu pencereyi. O zaman yine ismi nitelendirdiği için sıfat. Onları yarın düzenleyelim. Onlar nedir? O kalem, o defter, o kitap ne olduğu belli değil. Yine bir ismi almış. Zamir. Bu adam çok dürüsttür. Hangi adam? Bu adam. O zaman yine sıfat. Onlar çok pahalı. O kalem, o defter, o bardak, o çanak ne olduğu belli olmadığı için bir ismi nitelendi, ismi ifade ettiği için bu bir zamir.
Şimdi çocuklar yan tarafına geçelim. Onun elbisesi çok yakışmış. Kimin elbisesi? Onun elbisesi. Bakın çocuklar yine onun elbisesi ismi nitelendirdiği için sıfat. Hemen yazacağım. Şimdi altını çizeyim şunların. Onlar bahçede top oynadılar. Onlar sadece kendisi var. Bir isim yok önünde. Şu boyalar. Hangi boyalar? Şu boyalar. O adamlar nereye bakıyor? Hangi adamlar? O adamlar. Bu çok iri bir karpuz. Bu. Şunlar çok yaramazlık yapmış. Şu bebeği ağlatmayın. Hemen işaretlediklerimizi sizinle yapmaya çalışıyoruz. Şimdi çocuklar, onun elbisesi ismin önüne geldiği için sıfat. Onlar bahçede top oynadılar. Kimler? Onlar. İsmin yerini aldığı için zamir. Şu boyalar çok güzelmiş. Hangi boyalar? Şu boyalar sıfat. O adamlar nereye bakıyor? Hangi adamlar? O adamlar. İsmin önünde onu nitelendiriyor. Bu çok iri bir karpuzmuş. İsmin yerini aldığı için zamir. Şunlar çok yaramazlık yapıyor. İsmin yerini aldığı için bir adın, bir nesnenin adını aldığı için bu bir yine zamir. Şu bebeği ağlatmayın. Hangi bebek? Şu bebek. İsmi nitelendirdiği için sıfat çocuklar. Hemen şu kısmı da yapacağız ve daha iyi anlamış olacağız. Önce çizelim, daha iyi anlayacağız çünkü. Bu çanta. Hangi çanta? Bu çanta. O sıraları karalamayın. Hangi sıra? O sıra. Bu arabayı kim çizdi? Hangi araba? Bu araba. Şu yerdeki kalem senin mi? Şu demiş çocuklar. Bunlar çok akıllı öğrencilermiş. Bahçedeki o odunu getir. Hangi odun? O odun. Abi bu elbiseni mi istiyorsun? Hangi elbisen? Bu elbise. Okla gösterdiklerim önündeki ismi nitelendirdiği için okla gösterdim. Şimdi yazmaya başlayalım. Bu çanta dediği için sıfat. O sıralar dediği için sıfat. Bu araba dediği için sıfat. Şu yerdeki kalem senin mi? Şu kalem, şu defter deseydi olurdu ama şu yerdeki kalem senin mi dediği için zamir. Bunlar çok akıllı öğrencilermiş. Bunlar kimler? Bu çocuklar çok akıllı öğrencilermiş deseydi sıfat olurdu. Ama bunlar dediği için zamir oldu. Bahçedeki o odunu getir. Hangi odun? O odun.
Bu ismi nitelendirdiği için sıfat. Abi bu elbiseni mi istiyorsun? Hangi elbise? Bu elbise. Yine ismi nitelendirdiği için sıfat çocuklar. Sıfat ve zamirlerle ilgili inşallah daha fazla hata yapmayız çocuklar. Şimdilik bu kadar. Yine derslerimizde devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.